AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Emre Burak Kürüm, AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları tarafından bu yıl Adana'da düzenlenen Gençlik Şöleni'ne Elazığ'dan 125 araç, 4500'e yakın gençle katılım sağladıklarını söyledi.
AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları tarafından bu yıl Adana'da düzenlenen şölen, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşti. Adana Gençlik Şöleni kapsamında çeşitli konserler ve etkinlikler de düzenlendi. Türkiye'nin 81 ilinden gelen binlerce genç bu şölende buluştu. Konuyla ilgili açıklama yapan AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Emre Burak Kürüm, partimiz dünyanın en büyük gençlik hareketlerinden bir tanesidir. Kurulduğu günden beri birçok güzel etkinliklere imza atmıştır. Bir gençlik şöleni programımız da bunlardan biri oldu. Hamdolsun çok yoğun bir çalışma yürüterek sözümüzü tuttuk. Biz de mahcup olmadık, Elazığ'ı da mahcup etmedik. 125'e yakın araç, 4500'e yakın genç kardeşimizle yola çıkarak Türkiye'nin en büyük gençlik şöleninde Adana'da Cumhurbaşkanımızla buluştuk diyen Kürüm, ünlü sanatçıların sahne aldığı gençlik şöleninde Oğuzhan Koç, Tuğçe Kandemir, Uğur Işılak ve Erdem Kınay'ın şarkılarına eşlik ederek keyifli vakit geçirdik dedi.